Başta kadınlar olmak üzere toplum sağlığına yönelik önemli çalışmalara imza atan Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'de tedavi için ihtiyaç duyulan parayı toplamak için kampanya yürüten S M A hastası çocuklara web sitesinde yer verdi. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan bu anlamlı uygulamaya destek veren Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, sosyal medyadan yaptığı paylaşımda, kısa süre önce büyük bir kampanyayla tedavi ücretini toplayan ve Eskişehir'den Dubai'ye tedaviye giden Toprak Bebeği örnek göstererek, "Toprak başardı, onlar da başarabilir" sloganıyla tüm yurttaşlara destek çağrısında bulundu. Valilik onaylı tüm kampanyalara web sitelerinde yer vermeye hazır olduklarını ifade eden Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, ailelerin tek tek aranarak onaylarının alındığı ve kampanyaların destek bulması için kent içi L E D ekranlarda da sırayla tüm çocukların görsellerinin döndürüleceğini belirtti. Eskişehirli iş insanları, ticaret erbapları ve ekonomik durumu iyi olan tüm vatandaşlara seslenen Başkan Büyükerşen, Eskişehirli evlatlarımız Muzaffer Bebek ve Zeynep Bebek başta olmak üzere tüm çocuklarımız Toprak gibi bu tedaviyi görmeyi hak ediyor. Evet, ülke olarak ekonomik sıkıntılar çekiyoruz. Vatandaşlarımızın geçim sıkıntısı var ancak bu çocuklarımıza sahip çıkmak, onlara umut olmak da hepimizin görevi dedi. Uygulama kapsamında belediyenin web sitesinde ana sayfada S M A'lı çocuklara umut ol bölümünden valilik izni olan ve kampanyası devam eden tüm çocukların bilgilerine ulaşılabiliyor. İzni olan tüm çocuklara web sitelerinde yer vermeye hazır olduklarını ifade eden Büyükşehir Belediyesi yetkilileri ise web sitesinde yer almak isteyen ailelerin sıfır iki yüz yirmi iki iki yüz on bir elli beş çift sıfır veya on iki sıfır iki üzerinden Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi'ne ulaşabileceklerini belirttiler.